Başladığı, sonra ayakta Fatiha okuduğu, ilaveten bir sure okuduğu farzların ilk iki rekatında, işte rüküye gittiği, rükü secde, rüküden geri kalktığı, secdeyi her rekatta iki defa yaptığı, sonunda bir tahiyyatta oturduğu, ana hatlarıyla namaz on binler, yüz binler, milyonlardan mütevatir haber olarak gelmiştir. Yani bir tek kişi bile demez ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sabah namazını bir rekat ya da üç rekat kılıyordu farzını ya da e, bir ya da üç ya da dört beş secde yapıyordu. İkiden başka herhangi bir sayı hiçbir rivayette yok. Bütün dünyada kimse demiyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iki, üç, dört, beş istediği kadar secde yapıyor. Hiç böyle bir şey yok. Şimdi bu kadar açık bir şekilde, yani bu artık e, mütevatir haber ama hani böyle beş kişi, on kişi, yirmi kişilik mütevatir değil. Bu büyük mütevatir ya da e, hani nasıl mütevatir denir? Şimdi bir şey diyorlar ya işte hipermarket, süpermarket, süpermarket. Şimdi hiper mütevatir, süper mütevatir her neyse. Şimdi bu kadar sağlam gelmiş bir bilgiden sonra yani bir insan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da nasıl namaz kılıyorsa e o şekilde kılalım bari. Yani orada mesela yeni bir icat çıkartmanın, ya bakalım hadisler ne kadar kuvvetli geldi, şimdi böyle bir şey olmaz ki artık. Bir yönü bu fiilen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve bu tip yani fiilen yapılan işler de fiilen gösterilir. Şimdi e, hani kasaplık yapacaksın, adam tarif etmez ya da hani biraz daha böyle teknik şeyi bahsedelim. Adam mesela cerrahi ameliyat yapacaksın, kitap okuyarak kimse ameliyat yapamaz. Gideceksin, e, alacaksın. Yani önce bir göreceksin, sonra alıp bıçağı elinde fiilen yapacaksın. Ya da hani mesela böyle karate falan gibi sporlar, güreştir, jimnastiktir, şudur budur. Yani adam sana işte koş şöyle yap gibi yapmaz. Sana der ki bak nasıl olduğuna. Bir şeyler tarif etse bile sonra sana fiilen gösterir. Sana der ki sen de bir yap der. Sonra bakar nasıl yapıyorsun. Yani fiilen yapılan işlerin görülmesi gerekir. Şimdi Edip Yüksel mesela orada böyle e, çok aşırı gittiğini düşünüyorum ben. Yani hadisleri e, kabul etmeyeceğim diye. Yani fiilen zaten yapılmak zorunda olan, tabi olarak fiilen gösterilecek şeyleri dahi e ben hadise uymam gerek, uyup da bir de namaz kılacaksam namazda kılmam. Yani bu iyi bir düşünce biçimi değil. Şimdi e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir, Kur'an-ı Kerim'de şunu yapın denen şeyleri gösterdi. İki, işte zekat maldan ne kadar alınacağına dair vesaire gösterdi. Ee, yani Kur'an-ı Kerim'de emredilen bazı şeyleri fiiliyatta gösterdi ya da mücmel bazı şeylerin ayrıntısını açıkladı. Şimdi bir de bunun yanında e, ihtilaf edilen şöyle bir konu var. E, bir şey haram kılma yetkisi var mı peygamberin? E, bununla alakalı ben aslında birinci videoda bahsetmiştim. Ayet şöyle geliyor. Bismillah. Ve yuhillu lehumut tayyibati ve yuharrimu aleyhimul habaise. Resul yani Peygamber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam size temiz şeyleri helal kılıyor, habis şeyleri haram kılıyor. Şimdi bu mücmel olarak geldi. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki mesela şu diyor, işte o haram kılınan habaistendir diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neleri haram kıldı? Mesela parçalayıcı dişi olan, ki şu insanların da üçüncü dişine köpek dişi deniyor. E bu koyunlarda mesela yoktur o şekilde sağlam bir diş. Bu böyle kökü en büyük olan diştir. Köpek dişi denen diş. E bu, <coughs> bu dişi olan hayvanlar, yani parçalayıcı olan aslan, kaplan, kedi, köpek gibi bunlar haram kılınmıştır. Leş yiyen kuşlar da haram kılınmıştır. Şimdi e, bunlara bakıldığı zaman e, yani diyorum ki ben mesela birinci videoda demiştim. Yani o zaman kedi köpeği helal mi sayıyorsun? Hatta biz bunu tartışmıştık da o akşam. E, ikincisi de e, balık için denizin ölüsü temizdir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onun suyu temizdir, yani abdest alınabilir ve ölüsü de temizdir. Şimdi e, o zaman balıkları e, ne yapacağız? Yani Kur'an-ı Kerim'de leş haram kılınmış. O zaman balık yakalayınca işte hamsi mesela bir kilo aldın, hepsinin bile tek tek kafalarının kesilmesi gerekiyor o zaman. Leş yememen için. O da hadis ile balık, yani denizin ölüsü, balığın ölüsü helal kılınıyor. İki, e gene bir ayet önceki videoda söylemiştim. Bismillah. Katilüllezine la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahiri ve la yuharrimune ma harramallahu ve rasuluhu. O kimselerle savaşın ki ve la yedinune dinel hakkı minellezine utul kitap. Kitap ehlinden şu kimselerle savaşın diyor. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanmazlar.
Allah'ın şimdi diyor ki la yuharrimune, haram saymazlar. Ma harramallah, o şeyi ki Allah onu haram kıldı ve Resuluhu ve onun Resulü haram kıldı. Yani Allah'ın haram kıldığının ve onun Resulünün haram kıldığını da kıldığı şeyleri de haram saymazlar. Şimdi baktığımız zaman, yani ayete lafzen baktığımız zaman Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı şeyleri haram kılma yetkisi olduğu şu ayete baktığımız zaman da görünüyor ki zaten yani zahirde görünen bu. Şimdi bunu tevil edip de işte sadece Allah'ın kıldığını bildirdi gibi söyleyebilir ama ayetin lafzı bu. Allah haram kıldı ve Resulü ve onun Resulü haram kıldı. Şimdi e, yani buradaki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da haram kılar böyle afakı hiçbir delil olmayan bir şey değil. Şimdi e, ve Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin mevzuunu e, ben şöyle e, söylüyorum, yani arkadaş şöyle söylüyor. Diyor ki Allah'a itaat edin ve Resul'e itaat edin, artı Resul'e itaat edin mi? E, şimdi o çeşit birçok ayeti kerime var. Allah'a itaat eden, e, Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiştir. E, biz bir peygamber göndermedik ki ancak Allah'ın izniyle itaat olunsun için gönderdik. E, yani Allah'a itaat etmek gerekir, Resul'e de itaat etmek gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, burayı böyle bir iyice açıklayayım. E, Allah'ın emrinin hilafına, Allah'ın emrine aykırı bir şey emretmez. Yani Allah bir şeyi haram kıldı ya da helal kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın izninin, rızasının muhalifine karşı olarak onun haram kıldığını helal, helal kıldığını haram kılmaz. Ancak mesela şu ayette ne diyor? O size diyor temiz şeyleri helal, e, pis şeyleri haram kılmıştır. Şimdi burada Allah Teala mücmel bir yetki veriyor. Şunlar yani pis şeyleri haram kılabilirsin diye. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bunun içinde nelerin girdiğini söylüyor. İşte parçalayıcı dişi olan mesela hayvanlar haram kılınıyor. Ee, ya da temiz şeyi helal kılar derken bize denizin ölüsünün, yani balığın ölüsünün helal olduğunu bildiriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Teala bazı şeyleri açıklama yetkisi verdi. Ve Peygamber e, bu bazen e, ki gene şu şekilde bir olay var. Mesela e, Bismillah ve karne fi buyutikünne ile başlayan bir ayet-i kerime vardır. Evlerinizde oturun ve la teberrecne teberrücel cahiliyetil ula. Ee, evvelki cahiliyenin teberrücü gibi teberrüc etmeyin. Yani kadınlara işte evinizden çıkıp şöyle gezinip seyran etmeyin. E, bu teberrüc de bir ayrıntı bir şeydir. Şimdi e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarından biri diyor ki Ümmü Seleme olacak radıyallahu anh'a. Hiç evden çıkmayacağız mı diyor. E, bekliyor. Sonra diyor ki kardeşim Cibril geldi, hacetiniz için çıkabilirsiniz diyor. Şimdi e, baktığın zaman o Kur'an-ı Kerim'e yazılmıyor ama. Yani o ayetin e, manası nedir, nasıl olacak? Şimdi ayete baktığın zaman sade peygamber hanımlarına has kabul etseniz dahi hiç evinizden çıkmayacaksınız. E sonra ama e, Cibril aleyhisselam gelip diyor ki hacetleri için, yani hacetiniz için çıkabilirsiniz. Onu bildiriyor. Hacetleri için çıkabilirler diye. E, o zaman e, peygamberin hanımlarının hiç evlerinden çıkmamaları gerekir idi. Ama bakınız Cibril aleyhisselam oradaki bir istisnayı Kur'an'a yazılmadığı halde e, Cibril de Allah ne emrettiyse onu bildirmiştir. O istisnayı bildiriyor demek ki. Ee, evet, işin bir yönü bu. Yani ha Peygamber aleyhissalatü vesselam bir mücmel olan ya da toplu olarak söylenmiş olan şeylerin ayrıntılarını beyan etmiştir. Ee, bazen Peygamber aleyhissalatü vesselam e, kendisi içtihat etmiştir. Bu içtihat Allah'ın rızasına muvafık düştüğü zaman, yani Allah'ın e, tam razı olduğu şekil olduğu zaman o şekilde kalmıştır. Ancak içtihat tam evlaya isabet etmediyse, yani e, tam Allah'ın e, istediği şekilde tam uygun olmadığı zaman Allah Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı uyarmıştır. Mesela Bedir esirlerini diyet karşılığı bırakmaları konusunda Allah Teala isabet etmediklerini bildiriyor. Yani onlar e, Allah Bedir esirlerini e, fidyeyle serbest bırakmayın, öldürün diye emrettiği halde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam fidye alıp da bırakmıyor. Ama o e, sahabiyle toplanıyor, istişare ediyor, içtihad ediyor ve fidye alıp bırakıyor. Sonra Allah Teala bu fidye alıp da bırakmanın e, en doğru olmadığını Allah Teala Kur'an-ı Kerim ile bildiriyor. Ya da Tebük seferine katılmamak için hemen mazeret beyan edenlere izin verince Allah Teala afallahu anke ile başlayan ayet indiriyor ki yani hemen neye izin verdin gibi. Demek ki tam evlaya isabet etmemişse Allah Teala uyarıyor. Oradan ne anlıyoruz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir, Allah'tan inmiş olan vahyi Kur'an-ı Kerim'i tas tamam eksiltmeden artırmadan tebliğ ediyor. İki, Kur'an-ı Kerim'in o vahiylerle alakalı, vahiyle alakalı, Kur'an ayetleriyle alakalı bazı konuları kendi de bilmeyip de Cebrail Aleyhisselam'a sorup o şekilde açıkladığı da oluyor. Bir kısım mücmel şeyleri de e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o ayetlerde gelen mücmel emirleri, nehileri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam açıklıyor. Fiilen göstermesi gerektiğini gösteriyor. Üç, bazen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam içtihad ediyor. O içtihad ettiği şey eğer Allah tarafından düzeltilmediyse, böyle değil de şöyle yapmalıydın denmediyse, ha anlıyoruz ki Allah Teala razı. Yani bu Allah'ın rızasına uygun, muvafık, isabet etmiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, mesele yok. Dolayısıyla o da takriri, hani e, denir ki sahabe bir şey yapıyordu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gördü, müdahale etmedi. Bu takriri sünnet oluyor. Bu da e, takriri olarak Allah Teala'nın ona razı olduğu anlaşılmış oluyor. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'dan başka hiçbir şey söylemedi mi? E öyle şey olur mu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tabii ki Kur'an'dan başka birçok şey söyledi. Peygambere o artı derken yani Kur'an'ın lafzen, Kur'an'da olanın dışında peygamber bir şey söylediği zaman itaat etmemiz gerekir mi? Tabii ki gerekir. Şimdi bir başka konu, gene arkadaş, o Sultan Rumuzlu arkadaş, e, şöyle bir şeye itiraz ediyor. Diyor ki e, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazıyorum. Bir de S A V yazıyorum. Şimdi kimisi diyor ki aslında S A V yazmayı da hoş bulmuyorlar. Yani sallallahu aleyhi ve sellem tam yazın diyenler de var. Diyor ki ikide bir öyle deyip durma. E, salat diyor bilirsin destek manasınadır. E, Peygamber aleyhisselatü vesselam öldü. Artık ona yani salat okumanın ne manası var? Bir de hani e, şimdi bu yani aklımda kaldığı kadar söylüyorum, arkadaş hakkında bir şey söylemeyeyim. E işte yani Allah Allahümme salli mi diyecek gibi bir şey söylüyor.
Şimdi bunu e, Edip Yüksel ile biz İstanbul'da o yüz yüze görüştüğümüz zaman e, böyle epey bir zaman almıştı. Yani bir müddet tartışmıştık. Şimdi tabii bir tartışmayı böyle insan kendi yönünden anlatması hoş bir şey değil. Sanki kendi böyle çok makbul argümanlar, deliller ortaya koymuş gibi, yani karşıdaki de cevabını daha böyle zayıflatıyor gibi anlatabilir de ben sadece Edip Yüksel de kendince cevaplar verdi. Ben sadece kendi yönümden söylediğim delilleri söyleyeyim. Şimdi ben demiştim ki bir, bu salat kelimesinin sadece destek manasına gelmesi e, bu bir kere doğru değil. Yani salat eşittir destek. Sadece bu manaya gelir. Böyle bir şey yok. Şimdi salat kelimesi Kur'an-ı Kerim'de birçok manaya geliyor. Bir, bildiğimiz namaz manasına. Yani ve akimus salate dediğimiz zaman namazı kılın. Hafizu ala salavat ve salatel vusta. Yani orada destek manasına gelmiyor. Destekleri muhafaza edin ve orta desteği, böyle bir şey yok. Namazları muhafaza edin ve orta namazı. Bir, namaz manasına geliyor. İki, Kur'an-ı Kerim'de e, salat kelimesi dua manasına da geliyor. E, bu zekat almayla alakalı ayette onların mallarından